Eyüp TUBE. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun edim F T S yirmi bir diye. Ee, güzel bir oyuna benziyor. Hadi beraber onu oynayalım. Galatasaray Beşiktaş hazırlık karşılaşması yapacağız. Kadromuz şöyle göstereyim size. Bakalım Fernando Muslera, Marcao, Ryan Henson, Yedlin, Antalyalı, Henry Onyekuru, Gedson Fernandes, Arda Turan, Sofyan Feghouli, Radamel Falcao ve Mustafa Muhammed var. Saat yirmi bir oynadı. Bilmiyorum nasıl yüklendiğimi. Merak eder misiniz? Ederseniz yorumlara yazın. Linkini falan bırakırım oraya. Nasıl yüklendiğiyle ilgili bir video çekebilirim arkadaşlar. Hadi o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Bu havai fişek yaptım. Ama kapatabilirim bilmiyorum. Şöyle hoşuma gidiyor. Görsel şenlik oluşturuyor arkadaşlar. Maç sonu kazanınca ben onları böyle patlatıyorum. Çok güzel oluyor. Evet. Beşiktaş yeneceğiz arkadaşlar. Bu bizim kadromuz. Güzel kadro. Seviyorum onları. Şampiyon olamadık ama olsun. Beşiktaş da hak etti bence yani. Maça Beşiktaş başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Aga be, kaptırmayın şu topu. Ver adamsın. Ver Donk. Falcao çek. Ver tekrar. Alırsın onu be. Oğlum hemen yorulmayın lan. Hadi al onu al, bravo Fernandes. Koş Fernandes. Hocam ayağını kırdılar. Offside lan. Offside bak. Dana gibi offside. Ver şöyle koçum. Sen de ver şöyle. Hadi at çalımını. At, çok güzel diyeceğim de oğlum niye hareketlenmiyorsun? Tövbe yarabbim. Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları okurum ve yazarım. Ya niye bu güzel hareketlenmiyor kardeşim ya? Çıldırayım lan ben burada. Ver Donk. Ver koçum. Koş oğlum. Ver. Ne? Faul müymüş? Aynen faul. Ver hoca sarıyı. Uyarıyor bak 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 bak. Versene lan sarıyı. Galatasaray olsa verirdiniz değil mi? Ver oğlum şöyle arapasını. Koş. Oğlum ne biçim pas veriyorsunuz ya?
Adamlara bak ya. Hadi al onu. Al onu. Don koş. Don ne yapıyorsun? Tüy. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey mi olur kardeşim ya? Tövbe yarabbim, tövbe Allah'ım. Haydi takım, haydi moral bozmak yok. Tamam. Adamlara bak, hayvan gibi dalıyor yemin ediyorum. Ben de böyle alacağım anasını satayım. Ver oğlum. Koş oğlum. Koş. Koş. Yeme. Hadi çok güzel. Adamsın sen. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Billahi kafayı yiyeceğim. Oğlum pres yapsanıza, B'ye basıyorum ya. Vallahi çıldıracağım ya. Koş. Koş hadi koçum benim. Hadi adamsın sen. Adamsın sen. Kralsın. Allah'ım o kadar övüyoruz övüyoruz. Hiçbir bok yapamıyorlar ya. Çıldıracağım ya arkadaşlar ya. Bak pas vermeyin. Hadi. Hadi koçum. Hadi adamım. Çalım at geç Falco. Tövbe Allah'ım tövbe yarabbim tövbe Allah'ım tövbe yarabbim. Şükür Allah'ım. Oğlum kapın şu topu. İki yiyeceğiz. Kaydım. Kayamadım. Lan. Ya başlayacağım ben böyle şey ya. Tövbe yarabbim. İnsan çıldırtacaklar lan. Oha ben ne zaman kaydırdım, sen ne zaman yapıyorsun birader çalım ya. Bak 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 yedikleri çalıma bak. Oğlum bir geçin lan adamların cezası hadi. Hadi çok güzel yap ortana. İçeride kimse yok ki. Tüh. Ne biçim oynuyoruz? Ay ben böyle şey ya. Hadi. Hadi hadi. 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 Oğlum ne mal gibi bekliyorsunuz. Bravo adamsın Muslera. Zaten bu takımda seksen oynuyorsun ya. Diğerleri cız. Bravo Muslera, sen benim en sevdiğim futbolcusun. Kimse değişmem seni. Sen kralsın kral.
Lan bak onu. Oğlum nasıl top kontrol edemiyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya. Hadi ver pası. Kasma. Oğlum git lan git lan. Pres ya pres adamsın Muslera ya. Hadi koş koş. Wellington yetişme amın. Tövbe yarabbim tövbe tövbe. iki sıfır ne ya? Tövbe Allah'ım yarabbim tövbe. Devam et oğlum. Hay havai fişeğini. Kapatacağım hemen bu havai fişeği. Lan. Kapat lan şunları. Çıksana. Hadi. Hadi bakalım pas oyun yapacağım. Bence pas oyununa geçebiliriz arkadaşlar. Pas oyunu her şey demektir. Güzel pas yapabiliyorsunuz. Güzel gol yapabiliyorsunuz. Kimin sözü derseniz benim sözüm. Bravo. Ah be çok bastım. Basmasam güzel orta. Bir gol vur gol olacaktı ama böyle olunca olmuyor. Hayır, hayır yapma. Ya havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hatırlayacağım şurada yemin ediyorum bu Galatasaray'ın derdinden ya. Tüh bak. Biz pasona devam ki. Lan. Hadi çıkma, çıkma şu top çıkma. Komşular var dışarıda, ondan bağıramıyorum. Yoksa çok bağıracağım ama komşularımız var şu an dışarıda. Hadi koş, koş. Adamsın Falcao. Sen kralsın. El Adele. Hayır, pas verdiği yere bak ya.
Arkadaşlar çok mağlup olursak bu videoyu atmayabilirim, haberiniz olsun. Gerçi atmasam haberiniz olmaz. Atarsam diye söylüyorum. Ama atabilirim. Ay atacağım ya, atacağım. Hadi koş. Hadi kralsın sen. Hadi ver Muhammed. Yap ortanı koçum benim. Hadi koçum. Vur lan. Oğlum nereye vuruyorsun? Heh, bir şut adama gelmedi ama. Hayır. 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 Lan adamın ayağı kırıldı hoca. Bravo Muslera. Korner olsun gol olmasın. Ghezzal giriyor. Tüh. Hayır. Bravo. Yani yenilsek bile en azından fazla gol yemeyelim arkadaşlar. En azından bir üç bir yenelim kardeşim ya. Bu ne ya? üç sıfır ne lan? Vodafone Park'ta mıyız kardeşim? Burası Türk Telekom Arena. Hadi adamsın sen. Sen dünyanın en büyük kralısın diyorum ama Rosier bok varmış gibi ayağını gelip oraya uzatıyor. Sen niye dışarı atıyorsun? Arkadaşlar sinirlenmemeye sinirlenmemeye çalışacağım artık. Ne olursa olsun sinirlenmek yok. Üşüdüm bir. Esti. Aydın. Ljajic'e verme Muslera bak gözünü seveyim. Hadi. Hadi. Hadi koçum. Bravo ver oraya. Sen yap ortanı. Yap ortanı. O top sende. Hadi vurun oğlum. Vur. Vur. Vur şu topa. Vurun lan top kimde? Hadi şuradan uzaktan. Korner. Korner. Oh iyi. Kornerden gol bulacağız arkadaşlar. Güveniyorum takıma ama kornerden gol, bul gol bulacağız. Gol ne ya? Hayır. Nereye vuruyorsun lan?
Hadi. Çok güzel pası. Ya yetişme kaleci ya. Hadi. Oğlum nereye vermeye çalışıyorsun ya? Bu oyun D L S'den de kötüymüş arkadaşlar. Ama olsun, sevdiğim güzel oyun. Çek. Emirhan Küreoğlu bile sinirleniyor. Ben mi sinirlenmeyeyim arkadaşlar? Onda saygılar olsun. Ben sıkı fan P G. Emirhan Küreoğlu fan P G. Yani fanıyız adamın. Güzel videoları var. Eyvallah. Orada abone olun. Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi lan. Ne oldu? Ya hakem. Ha faulmüş. Hayır saçmış. Tamam hakem çok iyi birisin. Eyvallah kardeş. Şuradan bir gol bari bulalım ya. Kankam yapma yapma. Gömersin oradan. Gömersin. Gömemedin. Korner lan. Çıktı çıktı. Arkadaşlar iyi izleyin. Bir gol geliyor. Lan oğlum defansınız. Hakem bitir artık ya. Tüh. Tüh. Uf, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Bak istatistiklere bak. Maçın kahramanı Souza. Toplu oynama yüzde elli dokuz onlar, yüzde kırk bir biz. Toplam şutlar dört şut, onlar dokuz şut, üç gol zaten adamların. İsabetli şutlar oha bakın arkadaşlar. dokuz şuttan sekizi isabetli bizim. İsabet, isabetli şut zaten dört tane şut çekmişiz, iki tane isabetli şut. Böyle iş mi olur kardeşim ya? yüzde seksen altı yüzde altmış sekiz pas yüzdeleri. Pas yüzdeleri. Müdahaleler on dört yirmi yedi daha çok müdahale yaptı. Neden? Çünkü onlar daha akın akın geldi. Adamlar üç beş orada dokundu yani biz bir hatamızda da. Faul bir bir. Offside biz sıfır onlar iki offside yakalandı. Korner iki iki, sarı kart sıfır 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 sıfır. Böyle iş mi olur kardeşim ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar birazdan Fenerbahçe videosu geliyor. Takipte kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Evinizde kalın. Maske, maske ve mesafe kurallarını uyun lütfen. Please.